Hepinize ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle mini board oynayacağız. Parkur yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bu bu videoya yirmi like atmayı unutmayın. Aa, çıktık ya arkadaşlar. Parkura gidelim yine. Ya şunu oynayalım ya. Yanlış galiba internet çekmedi ya. Arkadaşlar. Şimdi giriyoruz oyunumuza arkadaşlar. Bir tane parkur var, o da güzel. Yani güzel sayılır. Şu mini board'un yeni güncellemesi gelmiş arkadaşlar. Aa, yine beni çıkarttı ya. Ne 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 iğrenç bir şey. Oğlum neden beni çıkartıyorlar ya? Vallahi ben bundan korktum. Aa bak şunu oynayalım lan. Bu ne parkuru yok. Bu beni almıyorlar. Neyse şunu oynayalım arkadaşlar.
Ömer abi ben.
Yanımda Poyraz var arkadaşlar. O benim kuzenim. Anne Poyraz.
Yanımda da Ömer abim var.
Evet. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Onu demeyi unuttum. Şu an ay çekilmiyor adamlar ya.
Çekilsene kardeşim.
Çekin. Abi öyle çok kişi geliyor ki bu oyuna.
E çekilsene kardeşim.
Girem. Ya Poyraz sen bir sus ya. Bir izin ver konuşmama.
Tamam.
Abi bir çekin. Arkadaşlar çekinmiyor bunlar ya.
Evet ya.
Poyraz sen bazı yerlerde konuşma istersen. Ya yapamıyorum arkadaşlar.
İsterim tabii.
Ben bu parkurda pro değilim ya.
Ömer sen, sen her yerde prosun Ömer.
Oğlum çek.
Sen her yerde prosun.
Ya ben Roblox'ta proyum bu arada Poyraz.
Bunda da prosun.
Ar Yok ya.
Bir keresinde savaşmaya çıkmıştık ya, beni öl beni birisi öldürmüştü.
E işte o, o başka bir şeydi. Poyraz susar mısın şimdi? Arkadaşlar geçiyoruz sonunda. Yuhuu. E neden hiçbir şey vermedi bana?
Hiçbir şey çıkmıyor demek ki.
Abi kandırıcıklara bak ya.
Boşuna, boşuna gel.
Heh, açmışlar kapıyı arkadaşlar. Anahtarını vermişler galiba. Aa, burada da kapı açık. Ne güzel arkadaşlar. Allah, labirent mi lan bu?
Rabanet.
Evet arkadaşlar, labirent. Oo ne güzel arkadaşlar, parkur yapmadan gidiyoruz. Burayı açamamışlar galiba. Evet, açamamışlar arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim yanıma da gelebilirsiniz. Siz de mini board indirin. Arkadaşlar. Sen, sizle birlikte oynayabiliriz. Arkadaşlar. Ah ya yapamıyorum ya.
Evet yapamıyorsun Ömer abi.
Aa, ya yapabilirim aslında.
Evet yapabilirsin Ömer abi.
Ya Zeynep sen ne diyorsun Bora, susar mısın ya?
Ya ne oldu? Oo arkadaşlar kazandılar. Parkur yapan kişi bu yapmış.
Evet.
Tamam, başka parkur da oynayacağız arkadaşlar. Sizlerle her şey yapacağız. Hmm, acaba ne parkur oynasak Poyraz?
Ee,
Bence şunu oynayalım ya.
evet o.
Bu parkur daha güzel arkadaşlar.
O. Evet, koşulu gibi düşünüyor.
<laughs> Evet. Haydi devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sans bloğu mu ya? Elimizdeki yok. Sans bloğu değil.
Burası Minecraft'a benziyor.
Oha, yok artık. Bunu Hı.
Burası Minecraft, burası Minecraft'a benziyor.
Zaten Minecraft'a benzeyen bir mini bot. Oo, herkes kendisini aşağı atıyor arkadaşlar. Aa! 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 Düştük ya. Arkadaşlar bu oyundan çıkalım biz ya. Bu nasıl bir parkur yapma?
Evet.
Hmm, aha bu olsun ya. Bu daha güzel. Arkadaşlar bir türlü oynayamadık. Vallahi herkes oyundan çıkıp duruyor ya. Dolu diyorlar bazenleri. Dur lan, o değil. Hayır, o olmaz. Parkur yapacağız biz. Neyse arkadaşlar. Yeniden çıkıp yeniden gireceğim ya. Çünkü şeyi bastım yanlışlıkla.
Neye bak?
Şuradan girdim ya. Her şey olsun ya arkadaşlar.
Neye? Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu video biraz uzun olacak ya.
Evet Ömer abi.
Bu ne? O en yüksek çıkıyoruz galiba. Oğlum hemen yukarı mı çıktık lan?
Ömer kayıyorsun, kayıyorsun.
Oğlum bu nasıl bir portal ya? Arkadaşlar şimdi yapıyoruz. Allah düştüm be.
Düştü.
Ölmedim lan, hayret.
Evet. Bak buradan.
Hop Allah yapamadım. Aa, bu parkur. Arkadaşlar şu an yapıyoruz. Evet. Arkadaşlar lan ne yapıyorsun Zeynep?
Dur.
Al. Ay pardon arkadaşlar, yanlışlıkla düştüm. Poyraz yanlışlıkla üstüme çıktı.
Az kalsın. Yap sandım boya.
Poyraz bir susar mısın? Ben şu an video çekiyorum.
<laughs>
Allah bunu yapacağız. Allah birdir. Neyse yapamıyoruz. Ah. Arkadaşlar parkur çok zor ya.
Çık.
Ne çıkması? Yapacağım oğlum ben bunu.
Hı.
Allah Allah.
Bunu yarım saat, yüz saat, yüz bin saat oynarsın.
Ya yürü git Allah aşkına, bu baş.
Ah işte böyle parkurlar zor ya.
iki, üç, dört.
Susar mısın? Bir sus ne olur. Sus, ne olur. Ha Allah. Şimdi burada da yapamıyorum arkadaşlar. Çok sıkıcı bir parkur ya. Allah. Bu nasıl bir merdiven? Doğru düzgün bir merdiven yapmasını öğrettin ya. Allah, Allah adam çekilmiyor. Ta arkadaşlar beni sinir ediyor şu adam ya. Bir çekilsene. Oh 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 ne güzel çıkıyoruz. Hadi gidelim. Hadi. Allah. Oh. Karnımız acıkmış ya.
Oh çok iyi bayıldı.
Kim öldü?
Birisi, birisi düşmüş.
E işte düştü. O adam beceremiyor ki zaten.
O adam. O adam düştü.
Ya biliyorum Poyraz bir sus ya.
Oh rahat rahat yiyeceğiz.
Yarın da da video çekeceğim arkadaşlar. Sırf sizin için video çekiyorum arkadaşlar be. Şimdi yapalım. Bu video biraz uzun olacak.
Evet yarım saat olacak.
Ne yarım saati ya. O zaman siz gidersiniz. Oğlum ya. Çıkamıyorum arkadaşlar. Allah! Heh çıktım. Allah Allah Allah. Nasıl da çıktım be. Durun ilk önce atlayalım şuraya. Hop hop hop. Dur dur dur. Arkadaşlar bu video biraz uzun olacak. Ben bıktım bu video. Hadi hadi Allah. Yapamıyorum.
Ay ay.
Susar mısın?
Güzel. Ömer abi yaparsın bunu işi.
Yaparım da şu dönmeli yerlerde çok zor.
Bak yavaş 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 akla.
Beni sinir ediyor. E işte oğlum kim bana vur? Oğlum senin var ya. Vurma lan bana geri zekalı. Ay senin ağzını ağzını burnunu kırarım. Sus lan. Şu yemeğimizi de yiyelim arkadaşlar. Şimdi yemeğimizi yemeye dikkat. Bana özel bir güç geldi galiba şu <laughs> şeyden. Oha çok hızlı güç geldi bana.
Bir daha yapsana. Bir koş.
Yok ya.
Burada bir burada bir yap.
Hadi reset spawn. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Bay bay arkadaşlar ya. Biz parkur yapamadım. Bay bay arkadaşlar, sizi öpüyorum.